Bir hastane duvarına yaslandım gece. Sessizlik çınladı kalbimin içinde. Bir yaşlı amca ellerinde tesbih, gözleriyle dua ediyor, kimseye belli etmeden. Bir çocuk ağlıyor, sesi duvarda yankı. Yanında annesi susmuş, korku sarmış sanki. Bir hemşire geçiyor, gözleri yorgun ama merhametli. Yüreğinde bir dua, Allah sabır versin gizlice. Koridor uzun, nefesler kısa, umutlar ince. Bir yürek gidiyor, biri kalıyor geride. Ambulans sesi uzaktan geliyor yine. Bir hayat bitiyor, bir başka doğuyor sessizce. Ve ben o an anladım dostum. İnsan dediğin dua kadar güçlü, sabır kadar derin ve umut kadar yaşar. Ve ben o an anladım dostum. İnsan dediğin dua kadar güçlü, sabır kadar derin ve umut kadar yaşar.